Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden büyük skandal, Türkiye'den sert tepki. Dışişleri Bakanlığı, ABD Dışişleri Bakanlığı'nın insan hakları raporunda Türkiye hakkında gerçek dışı bilgiler ve asılsız iddialara yer verilmesini kınadı. Dışişleri Bakanlığı, ABD Dışişleri Bakanlığı'nın 2022 İnsan Hakları raporunda geçmiş yıllarda olduğu gibi ülkemiz hakkında kaynağı belirsiz, gerçek dışı bilgiler, asılsız iddialar ve ön yargılı yorumlar yer almaktadır. Bunları kınıyor ve külliyen reddediyoruz açıklamasını yaptı. Ülkemizin ve bölgemizin güvenliği için PKK, PYD, YPG, FETÖ, DAEŞ ve DHKPC başta olmak üzere terör örgütlerine karşı mücadelemiz uluslararası hukuk ve insan haklarına saygı çerçevesinde kararlılıkla devam etmektedir. Hal böyleyken bu haklı mücadelemizin çarpıtılarak rapora yansıtılmasını kabul etmiyoruz. Raporda PKK'nın 2022 yılında ülkemizde gerçekleştirdiği terör saldırılarının ve örgütün işlediği gizlenemez boyutlardaki insan hakları ihlallerinin sadece bir bölümüne yer verilmesini esefle karşılıyoruz. Sözde Suriye Demokratik Güçlerinin Suriye'de işlediği insan hakları ihlallerine raporun Suriye bölümünde yer verilirken bu yapının PKK, PYD, YPG terör örgütünün kontrolünde olduğundan bahsedilmemesi bir garabettir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.